Gıda Sanayi ve Ticaret A Ş tarafından Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün yirmi beş sıfır üç iki bin yirmi beş tarihli ve yedi yüz dört on dört sayılı izniyle gerçekleşen kampanyanın ikinci dönem çekilişine hoş geldiniz. Birazdan asil ve yedek tarihlerimizi belirleyeceğiz. Eti Mutlu Kutu uygulamasını ücretsiz şekilde indirerek veya w w w nokta eti mutlu kutu nokta com internet sitesinden telefon numarası bilgileri ile kayıt olarak kampanya sayfasına girip çekiliş butonunu tıkladıktan sonra açılan formu ad, soyad, e-posta, telefon numarası, doğum tarihi ve adres bilgileriyle dolduranlar kampanyaya katılım sağladılar. Kampanyamızın ikinci dönem çekilişine toplam katılım sayısı altmış yedi bin üç yüz yirmi yedi olarak gerçekleşmiştir. Çekiliş listesi Noter ve Milli Piyango İdaresi yetkililerimiz tarafından da kayıt altına alınmıştır ve değiştirilmesi mümkün değildir. Birazdan boş kürelerimiz Noter ve Milli Piyango İdaresi yetkilimiz tarafından kontrol edilecek ve toplam katılım sayısının rakam hanelerini oluşturacak kürelere birler basamağından binler basamağına kadar sıfırdan dokuza kadar onar tane, on binler basamağına sıfırdan altıya kadar yedi adet numaralı toplar yerleştirilecektir. Şimdi küreleri kontrol etmek ve topları yerleştirmek üzere noterimiz ve Milli Piyango İdaresi yetkililerimizi buraya davet ediyorum. otuz dokuzuncu Beyoğlu Noterliği Katibesi Sayın Asiye Bilsel ile Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü Aksaray Şubesi yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu, sizler de hoş geldiniz.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır, bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır, Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Çekiliş kapsamında iki kişi Apple iPhone on beş yüz yirmi sekiz gigabayt ikramiyesi kazanacaktır. Öncelikle asil talihlilerimizi ve akabinde yedek talihlilerimizi belirleyeceğiz. Asil talihlilerimizden ikramiyesini teslim almayanlar olursa süresi sonunda hak yedek talihlilerimize geçecektir. Eğer çekilen numara toplam katılım sayımızdan büyük ise çekiliş tekrar edilecektir. Ayrıca bir kişi birden fazla ikramiye kazanamaz kuralı gereği mükerrer kazanan olması durumunda ilk hakkı saklı tutulacak ve ikincisi için çekiliş tekrar edilecektir. Şimdi çekilişi gerçekleştirmek üzere hosteslerimizi buraya davet ediyorum.
Apple iPhone on beş yüz yirmi sekiz gigabayt ikramiyemizin iki asil talihlisiyle çekilişe başlamak üzere. Lütfen ellerimizi kaldıralım, karıştıralım. Çekelim.
Altmış iki bin yedi yüz beş, altmış üç bin
üç, üç, altmış üç bin yedi yüz beş.
yedi yüz beş,
altmış üç bin yedi yüz beş sıra numarasıyla Feyza Aydın Bursa'dan birinci asil talihlimiz oldu. Tebrik ediyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
otuz bir bin yedi yüz yirmi altı, otuz bir bin yedi yüz yirmi altı,
Yıldıray Tatar İzmir'den ikinci ve son asil talihlimiz oldu. Şimdi iki yedek talihlimizle çekilişe devam ediyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
elli sekiz bin iki yüz iki, elli sekiz bin iki yüz iki,
Nevin Çete Bursa'dan birinci yedek talihlimiz oldu. Atalım. Karıştıralım.
Atalım.
Otuz yedi bin beş yüz yetmiş dokuz.
yetmiş dokuz.
Otuz yedi bin beş yüz yetmiş dokuz.
Timur Delipalta Ankara'dan ikinci ve son yedek talihlimiz oldu. Atabiliriz topları.
Çekiliş sonuçları yirmi sıfır altı iki bin yirmi beş tarihinde Takvim Gazetesi'nde yayınlanacaktır. Herkese hayırlı olmasını diliyoruz.